Herkese selamlar dostlarım. Sıfırdan JavaScript kursumuzun bugün 12. bölümündeyiz ve sizlerle beraber JavaScript'te döngüler kavramını öğreneceğiz. Döngüler yine programlama için önemli bir adım. Örneğin her gün yaptığınız sürekli işleri döngüler sayesinde tamamlayabiliyorsunuz. Bir örnek vermem gerekirse her sabah kalktığınızda saat 7'deki alarm aslında bir döngüyle çalışır. Ve bu da JavaScript'te for ve while döngüsü olarak ikiye ayrılıyor genelde. Bu dersimizde de yine bu döngülerin nasıl oluşturulduğunu ve döngü metotlarını sizlerle beraber öğrenmiş olacağız. Şimdi yeniden kod tarafına sizlere aktarıyorum. İlk etapta dostlarım herhangi bir for döngüsü oluşturmak için for anahtar kelimemizi kullanacağız. Şimdi for anahtar kelimemizi kullandıktan sonra bir parantez açacağız. Bir de süslü parantez açacağız ve burada kodlarımızı yazacağız. Şimdi ilk olarak for döngüsü oluştururken 3 tane özellikle oluşturulur. Birinci olarak başlatma değeri verilir. Ondan sonra noktalı virgülümüzü koyarız. Bir koşul veririz. Ondan sonra yine bir noktalı virgül koyarız ve bundan sonra da arttırma veya azaltma diye bir değer gireriz. Bunları girdikten sonra da süslü parantezimizi açarız ve burada da yapacağımız kod bloğunu buraya yazmış oluruz. Şimdi for döngüsünün şablonu aslında bu şekilde. Dediğim gibi bir başlatma değeri verilir. Ondan sonra ikinci olarak bir koşul. Üçüncü olarak da bu koşulu sonlandıracak bir arttırma azaltma. Şimdi bunu bir örnekte daha iyi anlayacaksınız. Örneğin for anahtar kelimemi koydum. Dedim ki let sayı diye bir değişken oluşturdum ve bunu sıfıra eşitledim. Noktalı virgülümü koydum. Bu benim başlatma değerim. Yani bir sayı sıfırdan başlasın. Ondan sonra bir koşul vereceğim. Diyeceğim ki bu sayı 5'ten küçük olduğu sürece bu döngü çalışsın. İkinci olarak koşulumu verdim. Üçüncü olarak da bir arttırma azaltma. Yani bu sayının 5'e yükselmesi lazım bu döngünün durabilmesi için. Yani her zaman sıfırda kalmaması lazım. Demek ki ne yapacağım ben? Sayı artı artı dedikten sonra her seferinde bu döngü çalıştığında sayıyı bir arttırmış olacağım. Süslü parantezlerimizi açıyorum ve buraya artık kod bloğumu yazabilirim. Şimdi burada ne yaptık aslında? Dediğim gibi sayıyı sıfıra eşitledik ve bir başlatma değeri verdik. Dedik ki sayı 5 olduğunda döngü dursun ama sayı 5 olana kadar bu döngü çalışsın. Bu sayı nasıl 5 olacak? Başlangıçta 0 olan sayı her döngü çalıştığında 1 artacak. Şu 2 artı demek sayıyı 1 arttır demek. Ve bundan sonra da buraya şöyle bir şey yapabiliriz. Örneğin console.log diyelim. Ve şöyle tırnaklarımız içinde sayı 2 nokta diyelim. Ve ekranda gelen şöyle sayıyı ekranda yazdıralım. Ve kaydedelim. Hemen incele. Buradan konsolumuzu seçiyoruz. Konsolumuzu seçtiğimizde tabii şu an bir hata aldık. Tekrardan şöyle portu yenileyelim. Bir daha çalıştıralım.
İncele dedikten sonra bakalım. Aynen, noktalı virgülümüzü koymamışız arkadaşlar. Şunu şuraya bir koydum. Bir daha kaydettim. Tabii şunu da bir silelim. Burada sayının 0, 1, 2, 3 ve 4 olarak ekranda yazıldığını görebiliyorsunuz. Daha deminki aldığımız hata da şurada, yani şöyle bir döngü başlattınız fakat bu şekilde bir döngü veremezsiniz. Yani buraya metin girip böyle bir şekilde döngü veremezsiniz. Bu sadece sizde bir mantık oluşsun diye burada koydum. Hatamızın sebebi de buydu, yani bunu buradan silmem buradaki kodun çalışmasını sağladı şu an zaten. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi dediğim gibi örneğin let sıfırdan başladı sayı. Döngü her seferinde bir sayı yazdırdı. Örneğin sayı 0 ilk etapta. Ondan sonra console.log dedik. Ekranda sayı yazdırdık. Döngü sonradan başa döner. Başa döndükten sonra sayıyı artı artı dediğimiz için sayı 1 oldu. Yine 1 yazıldı. 2, 3, 4 oldu ama 5'i yazmadı. 5'i neden yazmadı? Çünkü ben 5 olduğunda dedim. Yani 5'ten küçük olduğunda dedim döngü dursun. 5 olursa zaten 5 5'ten küçük olmadığı için bu döngü duracak. Şimdi for döngüsü aslında bu şekilde basit bir döngü. Yani bu şekilde tanımlandığında çalıştırılabilen bir şey. Bunun haricinde arkadaşlar bu standart for döngümüzdü. Bir de for in diye bir döngümüz var. Şimdi for in döngümüz for döngüsünden neden farklı? Çünkü for in döngüsü arkadaşlar bir nesnenin özellikleri üzerinden döngü yapıyor. Nasıl mı yapıyor? Şöyle örneğin let diyelim, personel diye bir değişken oluşturayım yine sizler için. Süslü parantezlerimi açtım. Örneğin personel ad diyelim. Umut olsun. Şöyle. Sonra personel soyad diyelim. İki noktamızı koyalım, altın olsun. Bir de bunun yanında personel yaş diyelim. Bu da 24 olsun. Ondan sonra buraya noktalımı virgülümü koydum. Şimdi bu döngünün özelliklerini tek tek ekranda yazdırmak için biz ne yapıyorduk normalde? Console nokta diyorduk mesela. Console.log dediğimizde personel dedikten sonra parantezlerimi açıyordum. Örneğin adını almak istiyorsam personel ad dediğimde bana Umut geliyordu. Ama bu şekilde ben istemiyorum. Bu personelin tüm özelliklerini yazdırmak istiyorum. Böyle tek tek yazdırmayacağım. Bunun için de for in döngümüzü kullanacağız. For in döngümüz şu şekilde. For dedikten sonra parantezlerimi yine açıyorum. Örneğin let diyeceğim. Buraya bir değişken vereceğim. Bu değişken ne olsun? Let diyelim personel özellikleri adında şöyle uzun bir değişken verdim. Aslında bu kadar değişken vermeye gerek yok uzun ama anlayın diye veriyorum. Ondan sonra in diyeceğim arkadaşlar. Personel diyeceğim. Ve süslü parantezlerimi açacağım. Şimdi burada yaptığımız işlem aslında şu. Personeller tablosuna, pardon personeller tablosu değil bu. Personeller nesnesine git. Bu nesnenin içinden şu in anahtar kelimemiz for in. In anahtar kelimesiyle personeller tablosunun içinden demek in yani. Bu özellikleri tek tek al. Ve bunu personel özellikleri diye bir değişkene at. Hatta şöyle personel özelliği diyelim. Daha mantıklı olsun. Ve bundan sonra konsolla ekranda gösterelim. Örneğin şöyle console.log dedikten sonra İlk etapta direkt şöyle personel özelliğini yazdıralım. Bakalım çıktığımız ne? Ve kodumuzu çalıştıralım. Adın, soyadın ve yaşın geldiğini görüyorsunuz. Neden? Ad, soyad ve yaş geldi. Yani sadece bizim aslında başlıklarımız geldi. Kullanıcının özellikleri gelmedi. Kullanıcının özelliklerini nasıl alabilirsiniz? Örneğin burada personel özelliği dedikten sonra şöyle yapalım. Artı diyelim. 2 nokta koyalım şöyle. Tekrardan artı dedikten sonra personel kapalı parantezlerimi açıyorum. Buradan da personel özelliğini vereceğim. Ve bir daha çalıştırdığımda bakın adın Umut, soyadın Altun, yaşın 24 olarak geldiğini görebiliyorsunuz. Bunun mantığı nereden geliyor aslında? Sen personeller tablosundan her bir özelliği aldın. Yani her bir kolonun başlığını aldın. Bu en başta personel özelliği yazdırdığımızda kolonların geldiğini gördün. Demek ki sen personel desen, kapalı parantezlerin içinde de personel özelliğini versen adı Umut, soyadının Altun, yaşının da 24 olduğunu bu şekilde alabilirsin. Yani şurada yaptığımız işlem aslında console.log deyip personelin içinde adı vermek de aynı şey arkadaşlar. Burada da bu şekilde tüm özellikleri alabiliyoruz. Veya bunu silin, şunu silin. Sadece değerleri almak istiyorsanız yine bu şekilde Umut Altun 24'ü alabilirsiniz. Bu da bizim genel olarak bir for in döngümüz bu şekilde oluşturuluyordu. Şimdi bunun haricinde döngülerle devam edelim. Sonraki göreceğimiz döngü arkadaşlar for of döngüsü. Yani for of döngümüz de aslında şu. Bir yinelenmeli bir liste olduğunda arkadaşlar bu listenin özelliklerini döneceğiz. Nasıl örneğin let arabalar diyelim şöyle. Kapalı parantezimi açtım. Şimdi 3 tane şöyle bir araba BMW, Hyundai diyelim. Bir de şöyle ne olsun? Toyota mı olsun? Toyota. Bu 3 tane arabamın normalde ben yine console.log dediğimde şöyle arabalar diyeyim mesela. Ekranda ne göreceğim? Sadece bir liste olduğunu göreceğim. Ama arabaların şöyle sıfırıncı indeksini verdiğimde karşıma BMW veya 1 verdiğimde Hyundai gelecek. Ama ben tüm özellikleri bu şekilde yine almayacağım. Burada for of döngümüz gidecek. Yine for of döngümüz yine bu şekilde for dedikten sonra parantezlerimi açtım. Let araba diyelim buna. Ondan sonra of diyoruz ve arabaları yazıyoruz. Ve yine süslü parantezlerimi açtım. Şimdi arkadaşlar burada yaptığımız işlem şu. Arabaların içine gidiyoruz. Tamam mı? For of dedikten sonra sen arabaların içindeki her nesneyi al ve let araba diye yeni bir değişkenin içine ata. Bunu da yine console.log dedikten sonra arabayı ilk etapta ekranda yazdırırsak ve kodumuzu çalıştırırsak BMW, Hyundai ve Toyota'yı bu şekilde tek tek indeks vererek almaktansa daha düzgün ve daha seri bir şekilde for of döngüleri sayesinde de alabiliyoruz. Bu da yine bir döngü çeşidimizdi. Bunun haricinde bir de for each diye bir döngümüz var. For each döngümüz de aslında şu işe yarıyor. Örneğin bir dizi eleman üzerinde döngü yapacaksınız. Her elemanı tek tek almak istiyorsunuz. Bunu nasıl alırsınız? Hemen şöyle örnekle yeniden göstereyim size. Let diyelim.
Örneğin numaralar olsun. Böyle rastgele bir numaralar atayım. 12, 45, 67, 89, işte 1, 2, 3, 4. Böyle rastgele sayılar atıyorum. Örneğin buradaki her bir sayının üzerinden dönmek istiyorsanız tek tek yine ekranlara indeksle mi yazdıracağız? Hayır. Burada da for each metodumuz gelecek. For each yine for in veya for of gibi çalışmıyor. Direkt liste üzerinden dönebiliyorsunuz. Örneğin şöyle numaralar nokta for each diyorsunuz ve ondan sonra buraya da bir function vereceğiz. Function dedikten sonra örneğin numaraların içinden her bir numarayı alacağı için buraya ne diyelim örneğin? Numara diye bir değişkenimiz olsun. Yani numara diye bir değişkene atsın buradan aldığı her numarayı veya buradan değer de diyebilirsiniz. Ama numara demek daha mantıklı. Bunun haricinde yine süslü parantezlerimizi açıyoruz ve burada da console.log diyerek numarayı ekranda yazdırıyoruz. Ve bu fonksiyonu ben şimdi bu şekilde çalıştırdığımda, tabii şurada bir hata yaptım. İki parantez mi açmışım? Aynen. Function numara diyeceğim ama şurada bir parantez fazla sanırım. Şunu düzelteyim. Bakayım numaralar. Şu fonksiyonumuzun numarası. Evet. Şuraya tekrardan bir tane daha arkadaşlar düz koyup şu şekilde tanımlayacağım. Şimdi yaptığımız işlemi şurada size telaffuz edeyim. Burada bir fonksiyon oluşturduk for each döngümüzün içinde. Bu fonksiyon bir numara diye değişken alacak ve burada da aldığı her numarayı konsol ekranda yazdıracak. Bunu nasıl yapacak? Numaralar nokta dediğimizde for each metodumuzu zaten çağırdık. For each dedikten sonra fonksiyonumuz bizim için buradan gelen her numarayı numara diye bir değişken atacak ve konsola yazdırdığımda bakın 12, 45, 67, 89'un tek tek bu şekilde alt alta yazıldığını görebiliyorsunuz. Burada aslında iç içe bir fonksiyon var. Yani for each zaten bir döngü aslında. For döngüsünden gelen bir şey. Bunun haricinde bir de fonksiyonumuzla bu işlemi tamamlamış oluyoruz. Bu da yine genelde bir dizi veya liste üzerinde bu şekildeki elemanları tek tek dönmek için kullandığımız bir ifadeydi. Şimdi dostlar, bunun haricinde önemli iki tane anahtar kelimemiz kaldı. Break ve continue ifadeleri. Örneğin şöyle hemen bir yorum satırı açalım. Break and continue diyelim. Şimdi break ve continue ifadeleri bizim yine döngülerimizi durdurmak veya atlamak için kullandığımız bir şey. Yani nasıl durdurmak veya atlamak için kullandığımız bir şey. Hemen bir döngü oluşturalım örneğin for şöyle sayı diyelim. Yine sıfırdan başlatalım. Ondan sonra buraya bir koşul veriyorduk. Örneğin koşulumuz ne olsun? Sayı değeri 10'dan küçük olduğu sürece diyelim. Döngümüz çalışsın. Bir de her seferinde ne yapıyorduk? Sayıyı şöyle bir arttırıyorduk ki döngümüz sürekli bir şekilde çalışmasın. Tabii şuraya da şu şekilde düzeltelim. Bundan sonra süslü parantezlerimle kod bloğuna giriyorum.
Burada yapacağım işlem ise bir koşul yazmak arkadaşlar. Örneğin if diyeceğim. If dedikten sonra sayı eşit eşit örneğin 5 olduğunda. Sonra süslü parantezlerimi açacağım. Break anahtar kelimemi buraya koyacağım ve noktalı virgülümü koyacağım. Şimdi bunun telaffuzu ne demek? Buradan hatta şöyle devam edelim. Süslü parantezlerden sonra console.log, şöyle console.log diyelim. Ekranda şöyle sayıyı bir yazdıralım. Şuraya da noktalı virgülümüzü koymayı unutmayalım. Şimdi burada bir hata yapmışız. Nerede hata yapmışız? Bakayım bir. If eşit eşit. Aynen, şuraya bir süslü parantez koymayı unutmuşuz. Şimdi dostlarım, burada break anahtar kelimemizi öğreniyoruz. Break Türkçe'de durdurmak, continue'de devam ettirmek demek. Tamam mı? Bu dur, bu da devam et demek. Ve burada bir döngü oluşturduk. Şimdi bu döngümüzün yaptığı işlem, bakın şurada 0'dan 4'e kadar bir çıktı görüyorsunuz ama önce mantığını anlayalım. Örneğin bu döngü 0'dan başladı. Sayı 10'a kadar yazacak ve her seferinde sayıyı standart olarak düz mantıkla arttırıyoruz. Bu zaten bizim en başta yaptığımız işlemdi. Ama burada bir koşul bloğu yazdım. Şimdi bu koşul bloğunun anlamı şu aslında. If dedim, eğer sayı 5 ise, sayı 5'e eşit ise break anahtar kelimesiyle bu döngüyü burada durdur. Yani sayı 0, 1, 2, 3, 4 oldu ve 5 olduğunda döngü arkadaşlar break ile durdu. Bakın artık 5'i yazdırmadı. Normalde bu kod satırının örneğin yorum satırı yapsaydık. Bakın şöyle yorum satırı yapalım. Yani bu kod çalışmayacak demek. 10'a kadar yazardı. Ama ben buraya break anahtar kelimemi koyduğumda sayı 5 olduğunda break ile bu kodu durdurabiliyorsunuz. Yani bir döngü bu şekilde de durdurulabiliyor. Ama bunun tam tersi de olabilirdi. Örneğin sayı 5 olduğunda, ben continue ile diyeceğim. Continue diyeceğim. Ve kodumu çalıştırdığımda şuraya iyi bakın. 0, 1, 2, 3, 4 ama 5 yok. 6, 7, 8, 9 var. Bu da şu demek aslında. Yine 0, 1, 2, 3, 4, 5 arttır. If koşul bloğuna takıldı artık. Sayı 5 olduğunda continue dedim. Yani sayı 5 olduğunda sen programı durdurma ama 5'i atlayarak devam et demek. Yani break döngüyü durdururken continue'da buraya verdiğiniz kod satırını atlamasını sağlar. Örneğin buraya 8 verseydik ve çalıştırsaydık 6, 7 derdi, 8'den 9'a geçerdi. Bu şekilde break ve continue ifadelerini de öğrenmiş oldunuz dostlarım. Ve bunlarla beraber de JavaScript'te for veya while döngüsünün nasıl oluşturulduğunu, bu döngüleri oluştururken nelere dikkat etmeliyiz veya continue ve break ifadeleri ne işimize yarıyor, bunları öğrendik. Tabii şu an while döngüsünü tam anlamıyla görmedik çünkü ilerleyen derslerde göreceğiz. Ama while de bunlarla beraber çalışan bir döngü, yani for döngüsü gibi kendi kendine çalışan bir döngüydü. Ama bunu ileri seviye JavaScript'te görmenin daha iyi olacağını düşündüğüm için bu dersimizde while yok, sadece for'la idare etmiş bulunduk dostlarım. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.